Tatlı, şirin, mütevazi bir ev arkadaşlar ya da villa ya da saray, adına ne dersek onu diyelim. Didim Akbük'te arkadaşlar bu evimiz satılıktır. Fiyatını hemen söyleyeyim, 13 milyon TL, 13 milyon TL. Deniz manzaralı, deniz manzaralı. Denize 1700 metre yakınlıkta, önünde yol geçiyor. Güney cepheli arkadaşlar. Yerden ısıtmalı dedik. Zemin kat 45 metrekare oturumu var. Zemin üstü birinci kat 55 metrekare oturumu var arkadaşlar. Yani 100 metrekare net kullanım alanı olan, hakkına riayet eden bir arkadaşımız yapmış. Bu metrekarelerde evler görürsünüz. İşte duvarları buraya kadar açıyor, arkayı açıyor, bir tarafı açıyor. Bu evler 150 metreyi bulur ama nizami değil, ama usulsüz olur. Fakat bu herkesin yürüdüğü yolda değil, kendi bildiği veya kurallar neyse, yasa neyse o yolda yürümüş. Bu inşaatı inşa etmiş. 13 milyon TL güney cepheli deniz manzaralı yerden ısıtma, 100 metre kapalı alanı var. Arsası 300 metrekare. Önünde de havuzu olan renklerle güzel güzel böyle mozaik yapılmış, çözelti yapılmış. Bu ev satılıktır arkadaşlar. Evin iki tane girişi var. Evet, biraz da yerden yüksek yapılmış. 1, 2, 3 basamakla bu alana çıktık. Sonra geçelim diğer alana. Binayı tarıya tarıya geçelim. Tarıya tarıya geçelim. Sevgili arkadaşlar, bir türkü var ya, zeytinyağı yiyemem, asmada fistan giyemem, sana varamam falan der ya. İşte ben de hem ev tanıtınca hem böyle siz bakarsınız, ben de içimde bir ben vardır benim benden içeri gibi. Ben dün 6 milyona bir ev paylaştım. Biri yorum yazmış. Demiş ki sana daha güzel evler yakışır. Ben de yazdım dedim. Ya dedim biz toprak evlerde büyüdük. Ya bu 6 milyon ev neyimize yetmiyor? Yok. Bahçe duvarının orada beton varmış. Yok bilmem ne varmış. 6 milyona evde tanıtınca zeytinyağı yiyemem, sen ev tanıtamazsın gibi. İşte bu evler neyin nesi? Bir de beğenmiyor. 28 milyona da pahalı diyor. Ucuz evler de var arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum, ben herhalde söyledim. Bahçe de orada. Atmosferi güzel. Yani ev 300 metre arsa, odaları, metrekaresi işte beklediğiniz metrekarede değil midir? Değildir. Ama kimi yaptıysa da o yasal değil. Bence herkes böyle yapsa, hakkını yapsa daha iyi olur. Havuzu da gösterdik. Burada mutfak var arkadaşlar. Mutfağın önünde bir teras var. Orada salon var. Onun önünde de bir teras var. İşte bahçe içinde otoparkı var. Efendime söyleyeyim, dört tarafı açık, tam müstakil bir ev. Otomatik sulama sistemi var bahçede. Efendime söyleyeyim, efendim, efendim benim canım efendim. Benim bu derdime derman efendim. Kapının üstünde anahtar var. Evet, bu da evin arka tarafı. Bu taraf doğu taraf.
Benim ön tarafım kuzey, deniz tarafı güney, arka taraf batı arkadaşlar. 65 metrekare zemin oturur dedik. Efendime söyleyeyim, deniz manzarasında sana zahmet Can, buradan bir göster, havuz başında deniz manzarasında o mutfağın oradan daha iyi gösterebiliriz. Havada sanki biraz nem var, biraz da küçük mütarip damlalar yavaş yavaş yağacak gibi. Denizde bahçe katında, yani havuz başında denizi de gösterdik. Şimdi ne yapalım? <clears throat> Evimize merhaba diyeceğiz. İyi günler ev. Evet, burada da bir depocuk var. İşte çapa bir şeyler koymak için. Ve arkadaşlar geldik, geldik, geldik. 45 metre dedik. Madem metrekare söyle diyorsunuz, söyleyeceğim. Bazen söz gümüş ise sükût altındır. Ben metrekareyi söylemediğim zaman diyorum, niye söylemedi? Söylediğin zaman da insanlar zannediyor ki bir tarla gibi bir ev. Kardeşim bazısı da yapıyor. Hakkını ihlal ediyor. Gidiyor büyük yapıyor. Bir yerlere bir şeyler yapıyor. Bilmem ne yapıyor. Ve doğramalar alüminyum rosso. Doğramalar yine alüminyum rosso. Bu bölgelerde bu adam niye kullanmış ben de anlamadım. Kimse kullanmıyor. Bu da kullanmış. 45 metre zemine oturuyor. 55 metre zemin üstü birinci kat. Arsası 300 metrekare. Efendime söyleyeyim. Burası salonumuz. Televizyonu buraya koy. Zaten oralarda gezinirsiniz. Torunlar orada oynar. Kapı renkleri de güzel. Yerden ısıtmayı söyledik. Tavandaki ışıklandırmalar da iyi. O yüzden bazen söz gümüş ise sükût altındır dedim ya. Bazen metrekareyi söylüyorsun, ufak diyor. Söylemesen belki daha iyi. O yüzden arkadaşlar şimdi yol aldık, geldik. Burası nedir? Bulaşık makinesi. Lake mutfak renkleri de böyle düşünmüşler. Bence güzel renkler. Burası da ocak, üstüne de filtre vesaire. Burası da şişman buzdolabı. Herkesin... Ah, şimdi yine asmalı fistan giyemem. Senin gibisine varamam, zeytinyağı yiyorsun. Yine biri diyecek merdivenin altına niye yaptın? Nereye yapalım? Bura boşluk çıkıyor abi, abla, teyze. Aha, burada da bir şey var. Sen de bunu kullanma. Veya eğer istemiyorsan buraya duvar öreriz. Burada da 3 harfler kalsın. Ve burayı da gösterdik. <clears throat> Sonra merdiven rahat geniş. Merdiven rahat geniş. Sensörlü lambamız da yandı. Yerden ısıtmayı söylemiştik. Bilmem söylese mi söylemese mi, bilmem çağlasa mı çağlamasa mı. Hem söyleyeyim hem çağlayayım. Ve burası da... Can dik mi çekiyorsun Can? Heh. Burası da oda 1. Bakın deniz manzarası var. Her şeyin artısı var, eksisi var. Hiçbir şey dört dörtlük değil. Hiçbir şey dört dörtlük değil arkadaşlar. Nizami yapmış arkadaş. Başkası yapıyor ora işte 60 metre tamamlıyor. Ama bu demiş ki kardeşim ben kurallara saygılıyım. Gidip belediyede ne olur benim iskanımı ver. Ya ver ne olur? Belediye diyecek kardeşim sen niye büyük yaptın? Bu bence herkes bu arkadaş gibi düşünse daha iyi olur. Ve bazen de bu İlyas Salman'ın bir filmi var ya, işte yazarı kimse, yönetmeni kimse güzel söylemiş. <clears throat> Çok da namuslu memur olmak da yarıyor mu işe, o da ayrı tartışılır. Burası da etti ikinci oda. Tabii ki yarıyor. Bu da etti ikinci oda arkadaşlar. Evet. Sonra üçüncü odayı göstereceğiz. Sonra tanıtımımız bitmiş olacak. Havada biraz kapalı. Bu da üçüncü oda. Oda metrekareleri güzel. Bak gerçekten güzel. Evet. Ya da biz daha önce tanıttığımız evlerin metrekarelerini fazla mı söylüyoruz? Herhalde hepsini sallamış mıyız? Affedersiniz. Ben şimdi evet arkadaşlar 150 metrekare dediğim evlerin odaları sanki daha ufak. O yüzden biz de demek ki yanlış bir şeyler söylüyoruz. Ve arkadaşlar bu da ikinci banyo. Banyomuz bu, duşakabin bu. Can yer değiştirelim. Burada da bir buzdolabı yeri var. Burada buzdolabı ne işi var? Burası başka bir şey değil mi? <laughs> Doğru. Buraya da buzdolabı koymuşlar. Bu da zayıf, medium, small buzdolabı. Vallahi arkadaşlar bu. Şimdi ben demin kopu kopu konuştum ya. Ben 6 milyona ev tanıtıyorum. Arkadaş diyor ki sen daha iyi evler tanıt. Ulan ne ilgisi var? Ucuz ev de tanıtalım. Yani ucuz ev kimse beğenmiyor. Pahalı evler pahalı. Valla ne yapalım ne yapalım? Hiçbir şey yapmayalım. Müşteri bekleyelim. Herkes haklıdır. Bundan sonra pahalı evler tanıtacağız. Saygılarımla iyi günler.